Değerli izleyenler merhaba, ben Ferhat Verdi. Bu inceleme videomuzda Casper C N T K I dört bin iki yüz C model adına sahip bir dizüstü bilgisayarı inceliyoruz. Ee, dizüstü bilgisayar e, görüldüğü üzere birazcık e, kompakttan öte daha çok e, güç, donanım özellikleri ve e, biraz stabil kullanımı gerekli kılan bir, bir ürün. E, daha çok e, ofiste iş uygulamaları veya e, orta düzeyde oyun severlere hitap eden bir dizüstü bilgisayar modeli. Performanslı, güçlü bir dizüstü bilgisayar. on beş nokta altı inç ekrana sahip olan dizüstü bilgisayar bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz çözünürlüklü bir ekrana sahip. Bu modeldeki ekran aslında son derece minimize eden bir ekran görüntüsüne sahip. Dizüstü bilgisayar modelinde ekran çerçevesi dizüstü bilgisayarın aslında genelinde hakim olan bir özellik olarak ferah bir görüntü sunuyor size öncelikle. Ekranın zaten klavyesi olsun, ön paneli olsun genel olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz, elinizi, bileğinizi koyabileceğiniz bir şekilde tasarımlanmış. Yani aslında burada çok kompakt bir dizüstü bilgisayardan söz etmiyoruz. Daha çok rahat ve konforlu kullanıma yönelik bir dizüstü bilgisayardan söz ediyoruz. Casper'ın bu modeli aslında bu özelliğiyle hani sabit bilgisayar kullanıcıları açısından son derece artı puanı hak ediyor. Üründe ön yüzde yer alan akıllı clickpad bölgesi son derece geniş. Bu genişlik aslında ekranın ekran üzerindeki Windows sekiz işletim sisteminin kullanımında bize kolaylık sağlıyor. Parmaklarımızı son derece rahat bir şekilde kullanabiliyoruz bu clickpad sayesinde. Tuş aralıkları olsun, tuş yükseklikleri olsun kullanışlı ve tutarlı. Tuş aralıkları aslında biraz normal, yani bu segmentteki dizüstü bilgisayarlara göre çok az daha açık. Yani burada da yine bir ferah kullanım ön planda tutulmuş. Hızlı yazı yazmayı seven, profesyonel olarak hızlı yazı yazması gereken kimseler için bu özellik aslında kullanışta işleri kolaylaştıran bir özellik olarak dikkat çekecek. Dizüstü bilgisayarın biraz ses teknolojisinden söz edeyim. Ön panelde Crystal Sound ses teknolojisi adı altında yanlarda bir teknoloji altyapısıyla birlikte yanlarda iki adet hoparlör bulunuyor. Ses sunumu oldukça başarılı. Film izlerken, YouTube üzerinde video izlerken bu ses sunumunu çok rahat bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Crystal Sound ses teknolojisi bariz bir şekilde Multimedyalarda işe yarıyor ve size çok daha kaliteli bir ses sunumu sunuyor. Windows sekiz işletim sistemine sahip olduğundan söz etmiştik. Bununla birlikte iki nokta elli gigahertz hızında çalışan dördüncü nesil Intel Core i beş işlemciye sahip. sekiz gigabayt RAM, iki gigabayt ekran kartı ve yedi yüz elli gigabaytlık bir hard disk cihazın donanım yapı taşlarını oluşturuyor. Genel olarak sahip olduğu ekran çözünürlüğü ve donanım özellikleriyle birlikte performanslı hızlı bir dizüstü bilgisayar. Bununla birlikte Nvidia Optimus teknolojisine de sahip. Bu teknoloji sayesinde cihazın pil tüketimi de son derece pozitif bir katkı sağlıyor. Dizüstü bilgisayarının üst bölümünde bir batarya girişi, H D M I, Ethernet girişi, iki adet U S B üç ara birimleri bulunuyor. Sağ kısmında da U S B iki nokta sıfır girişleri yer alıyor. Mikrofon, kulaklık zaten üründe var. Bir de Kensington kilidi diye bir bölmesi var. Bu da dizüstü bilgisayarın sabit bir yerde bulunurken güvenliğini sağlayan bir kilit sisteminin buraya takılmasını sağlıyor. Dizüstü bilgisayarda webcam'de bulunuyor. Casper'ın C N T K I dört bin iki yüz C model adına sahip olan bu notebook bilgisayarı son derece tutarlı, sahip olduğu özelliklerle de genelde iş çevreleri ve oyuna meraklı kimseler tarafından rahatlıkla kullanılabilecek düzeyde bir dizüstü bilgisayar. Bir başka inceleme videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.